Apple dün akşam yaptığı etkinlikte yeni iPhone on yedi serisini duyurdu. Peki baz model olan iPhone on yedi iPhone on altıdan ne kadar iyi ya da arasında ne farklar var? Gelin buna bakalım. iPhone on altı altı nokta bir inçlik altmış hertz ekrana sahipken iPhone on yedi altı nokta üç inç ekran ve yüz yirmi hertz ProMotion ekranla geliyor. İkisi de alüminyum materyalden oluşurken iPhone on altı A on sekiz, iPhone on yedi ise A on dokuz çiple birlikte gelecek. Depolama alanında iPhone on altı yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabaytlık hafıza seçenekleriyle sunulurken iPhone on yedide yüz yirmi sekiz gigabayt artık aramızda değil, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabaytlık alanlara sahip. Ön kameralarda ise iPhone on altı on iki megapiksellik ön kameraya sahipken iPhone on yedide bu on sekiz megapiksele çıktı. iPhone on altıda arka kamera kırk sekiz megapikselken iPhone on yedide ise yine kırk sekiz megapiksel, ultra geniş açı kamera ise iPhone on altıda on iki megapikselken iPhone on yedide kırk sekiz megapiksele çıktı. Batarya ömründe ise yirmi iki saate kadar video oynatma sunan iPhone on altıya karşılık iPhone on yedi otuz saate kadar video oynatma bataryasıyla karşımızda. Peki sizin tercihiniz hangisi olurdu? iPhone on yediye yetmiş sekiz bin lira vermeye değer mi? Yorumlarda buluşalım.